Defa kapılarını açacak olmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi Endüstriyel Üretim Teknolojilerinin fuarımızın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Burada amaçlanan şeyler ama ihracat, ama teknoloji, ama çözümler, ama işbirlikleri ve benzeri e, önlemler neler olabilir üzerine e, konuşuluyor e, ve önümüzdeki süreçte de bu fuarın nasıl bir katkıda bulunduğunu hep birlikte göreceğiz. İZFAŞ'ın e, değerli katkılarıyla e, burayı değerlendirmeye, fuar konusunda hakikaten İzmir'i en büyük fuar kenti haline getirmeye çalışıyoruz ve bütün gayretlerimiz bu yolda bundan sonra da sürecek.
Bu fuarları desteklemek hem İzmir için hem de sektörler için önemli olduğunu düşünüyorum. Biz Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde e, hem bu fuarı hem de makine sektörünü desteklemeye devam edeceğiz.
Yeni dostluklar ve ortaklıklar kurabileceğimiz en iyi yer şüphesiz ki fuarlardır. Uzun yıllardır ihtisas fuarlarının organizasyonunda mükemmel bir işbirliği içinde olduğumuz İZFAŞ ile işbirliğimizin önemini vurgulamak isterim.
İlk olarak iki bin yirmi üç yılında hayata geçirdiğimiz IMATECH fuarımız istikrarlı bir büyüme kaydederek bugün üçüncü kez kapılarını açıyor. Kısa sürede sektörde kendine sağlam bir yer edinmiş, teknoloji ve sanayiyi buluşturan önemli bir platform haline gelmiştir.
Saç işlemi üzerine kesme, kıvırma, domates.
Çevre işçilik maliyetleri çok yüksek.
dört milim gibi geliyor.
dört milim.
üç, dört, beş farklılık gösteriyor.
Nasılsınız? İyiyim, sizler nasılsınız? İyiyim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ali Bey, Denizli'den gelen katılımcımız.